Hassasiyet onluk çiviyle çakılmış olsa da alnıma ve hiç beklenmese de bu tür incelikler benden, bilhassa dikkat ettim ve hiçbir şey istemedim hiçbirinizden. Bakın şimdi ben bir sürü ilginç özelliğimin yanı sıra savaşta ve barışta mütemadiyen trenlerinize kömür taşırım. Lütfen beni rahat bırakın. Zabıt katiplerinize ve zaptiyelerinize ve zabıtalarınıza bir tek kötü söz etmem. Beni rahat bırakın. Buradan ilan ediyorum. Bağışlıyorum tüm organlarımı. Kimsesiz akreplere ve sakat salyangozlara. Ne olur saken dokunmayın. Beni rahat bırakın. Ayaklarımın altı ağrıyor. Lütfen beni rahat bırakın. Bulvarlarınız sizin olsun. Kır gezmeleriniz, podyumlarınız, havuz başı sohbetleriniz ve pavyonlarınız. Ara sıra yalvarır gözlerle bakar gibi olsam da gözlerinize, değil efendim öyle. Sakın inanmayın. Bir iniltiye ilişkin içli içli inlesem de ilişmeyiniz bana. Lütfen ama lütfen beni rahat bırakın.